Onların Kürtlük davası yok zaten. Komünizm davası var. Marksizm, Leninizm davası var. Darwinist, materyalist düşünceyi savunma davası var. Onun gayret içinde on iki Eylül öncesinde de bütün Türkiye çapında geniş bir komünist hareket vardı. Türkiye gitti gidecek gibiydi.
Evet.
Acayip bir örgütlenme olmuştu. E o zaman gene Kürt hareketi yoktu. Yine e, komünist hareket vardı. Komünist hareket bir anda buhar olmuyor. Sadece zemin bulamayınca durur.
Tabii.
Yani zemin bulduğunda yine gelişir. Ee, Güneydoğu'da zemini uygun bulmuştur. Coğrafi şartları, işte oradaki insanların fakir olması, efendim birçok neden komünizmin orada daha kolay gelişmesine e, sebep oluyor. Bir de devlet karşı propaganda yapmadığı için adamların yolu açık, sonuna kadar açık. Alabildiğini geliştiriyorlar. on iki Eylül öncesindeki hareket neyse P K K hareketi de odur. Aynı harekettir. on iki Eylül öncesindeki komünist hareket yaygındı. Şu an P K K hareketi orada odaklanarak hareket ediyor. Yani Türkiye çapında bir saldırı değil de bölge bölge Türkiye'yi ele geçirme stratejisi güdüyorlar. Eskiden Türkiye'yi bütünüyle ablukaya alma düşüncesi vardı komünistlerin. Baktılar o olmuyor. Güneydoğu'dan başlayalım, adım adım ilerleyelim dediler. Önce işte Güneydoğu Anadolu, sonra Karadeniz bölgesine doğru sıçramayı düşünüyorlar. Sonra İç Anadolu'ya doğru, sonra oradan Ege'ye, işte Ankara, İstanbul, hepsini ele geçirmeyi düşünüyorlar. E, bu stratejinin daha akılcı olduğunu inanıyorlar. Çünkü Abdullah Öcalan daha önce bunları eleştirdi. Yani e, P K K'yı eleştirdi. Siz dedi böyle e, satıh mücadelesi yapıyorsunuz, geniş alanda yapıyorsunuz. O yüzden çok zayiat veriyorsunuz dedi. Halbuki vurkaç taktiği yapmanız gerekiyor dedi. O zamanlar. Yani yıllar önce, e, yaklaşık on beş yıl önce açıkladı. doksanlarda onlar çok zayiat verdiği dönemlerde o taktiğin son derece mahsur olduğunu söyledi. Geniş alana yayılıp kendinizi açık açık belli ederek faaliyet yapıyorsunuz. Böyle olmaz dedi. Gizlenip saklanıp ani vurup çekilerek, vurup çekilerek hareket edeceksiniz dedi. Adamlar da şu an Abdullah Öcalan'ın o eleştirisinin haklı olduğunu düşünüyorlar ve ona göre hareket ediyorlar. Dolayısıyla az zayiat verdiklerine inanıyorlar. Daha çok zarar verdiklerine inanıyorlar. Böyle bir taktik, böyle bir yöntem işte mayın koymak, köprüleri havaya uçurmak, yolları havaya uçurmak, sabotaj falan gibi yöntemler uyguluyorlar. O zamanlar geniş bir eleştiri yapmıştı Abdullah Öcalan onları.
Evet.
Yani meşhurdur o eleştirisi. Hatta da böyle hakaret ederek, aşağılayarak P K K'yı eleştirmişti onları. Yani böyle komünist taktik olmaz. Yani Marksizmin, Leninizmin uygulaması bu şekilde değil dedi. Ee, yeni bir gerilla taktiği, yeni bir e, komünist saldırı tekniği gösterdi. Adamlar onu uyguluyorlar. on beş seneden beri.
Fakat onların en büyük avantajı karşı antikomünist çalışma yok. Karşı materyalist, antimateryalist çalışma yok. Yani örgütün önünde e, psikolojik propaganda, e, siyasi çalışma, bilimsel çalışma diye bir engel yok. Zaten örgütün örgüt olmasını e, psikolojik zemin oluşturuyor. Yani psikolojik propaganda oluşturuyor. Yani onların en önemli gücü odur. Yani psikolojik gücünü kaybettin mi gider. O General Pamukoğlu var, emek, emekli general.
Evet. Evet.
O da yani o konuda uzmandır askeri olduğu için. Ee, bir örgütün diyor en önemli ihtiyacı e, psikolojik destektir diyor. Zaten gerilla kitaplarında, komünist kitapları hepsinde yazıyor. Psikolojik destek. Psikolojik destek sonuna kadar var. Avrupa'dan, Amerika'dan her yerden destekleniyorlar. Ee, Darwinist, materyalist, ateist, komünist, Stalinist çalışma alabildiğine özgürce Güneydoğu'da devam ediyor. Fakat karşılığında hiç karşı psikolojik hareket yok. Karşı e, bilimsel propaganda yok. Anti-Marksist, anti-Leninist propaganda kesinlikle yok. Alabildiğine uçsuz bucaksız alanda at koşturuyor adamlar. Gece gündüz çalışma yapıyorlar. Hatta bir ara e, yurt dışından komünistlere af yapalım dediler. Getirelim, hani mahkemeyi oraya getirdiler. Adamları saldılar. Ya dedim bunlar komünist propaganda için gelmişlerdir dedim.
Evet.
Şimdi diğerleri de gelir. Yani halkın arasında bunlar dağılır. Muazzam komünist propaganda yaparlar dedim. Aynı dediğim gibi çıktı.
Maşallah.
Adamlar dağıldılar. Komünist propagandaya başladılar. Onu tespit etti devlet. Adamlar yeniden sınır dışı ettiler.